Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben elhamdülillah çok şükür iyiyim gördüğünüz üzere. Yani e, şöyle başlamak istiyorum. Zaten bayağıdır da biliyorsunuz video atmıyorum. Böyle bir buçuk, iki, iki ay falan, hatta iki buçuk ay falan bence ol, oldu diye düşünüyorum. En son videolarımı biliyorsunuz izleyen takipçilerime söylemek istiyorum. En son e, Türkiye vlogu falan vardı. Gayet güzel geçti Türkiye vlogları. Ta ki e, ta ki arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum. En yakın abimi kaybettim, kuzenimi kaybettim. Rabbim mekanını cennet eylesin. Peygamberimize komşu eylesin. Çok zor bir süreçten geçtim. Çünkü çok yakınımdı. Şöyle söyleyeyim. Ee, ve anlık oldu. Ani ölümler zaten biliyorsunuz ki hani Allah kimseye yaşatmasın gerçekten. Çok zordu. Ee, o şekilde biraz kendimi toparlamak istedim ki zor oldu bu süreç, toparlayamadım. Hani çok düşüncelerim vardı hani hayata karşı. Yani zaten bu, bu olaylar yaşanmadan önce de e, hep böyle bir düşüncelerim vardı canlar, böyle yani bu dünyayla alakalı ve ahiretimizle alakalı. E, bence bu düşüncede olmak bile ben çok mutlu oluyorum. Çünkü bazı insanlar bu düşüncede bile olamıyor. Bu yüzden elhamdülillah kapandım arkadaşlar. Rabbim her zaman son nefesime kadar bunu daim etsin. Allah'ın izniyle inşallah. Ama bu yani şöyle söyleyeyim size. Zaten düşünüyordum kapanmayı ama hani tekrardan böyle cesaret edemiyordum tarzında, nasıl desem. Aslında cesaret de ediyordum ama şöyle düşünüyordum. Vesvese. Bu duyguyu kapalı olmak isteyen arkadaşlar daha iyi beni anlar ya da e, açılmak isteyenler de. Çünkü neden? Akıllarında ve kalplerinde vesvese e, teşvik ediyor onları ve benden size tavsiye, açılmak isteyenler açılmasın, kapanmak isteyenler de Allah inşallah nasip etsin. Ve direkt kapanmak istiyorsanız çok düşünmeye gerek yok. Çünkü araya vesvese giriyor, her şey giriyor, daha çok kötü oluyor ve soğuma isteği geliyor. Çünkü imtihan dünyasında yaşıyoruz. O şekilde ta ki o olaydan sonra ve Viyana'ya geldikten sonra kafamı dinledim. Her şeyin geçici olduğunu anladım. Böyle bu şekilde sizin artık karşınıza çıkıyorum. Allah izin verirse. Tabii ki de burayı bırakmış değilim. Sadece diğer videolarımı sildim çünkü onlar da açıktı.
Neyse canlar, ben şimdi e, çıkıyorum. Eşimi almaya gideceğim. Onun bir işi vardı. Ben de hazırlandım. O şekilde şimdi çıkalım. Aa, bu arada size e, nasıl giyindiğimi, kombinimi göstereyim. E, birazcık buralar dağınık ama kusura bakmayın. Ev bayağı dağınık. Kusura bakmayın canlar. Oraları görmeyin. Herkesin evi olduğu gibi benimki de dağınık bazen olabiliyor. Zaten acelemiz var. Çıkmamız lazım. Şöyle bol paça bir pantolon giydim canlar. Ee, şalımı böyle yaptım. Bu şekilde bir gömlek bol. Altına penye. Şuraya belki bir kolye takarım. Öyle. Neyse bu şekilde arkadaşlar ben şimdi çıkayım. Evet, şöyle yakalım. Evet canlar, ben şu an kabanımı giyiyorum. Çünkü hava çok yağmurlu. Hatta şemsiyeyi de alayım. Evet canlar. Sizin bu arada hayatınız nasıl gidiyor canlar? Nasılsınız? İyi misiniz? Evet canlar, neyse hazırlandık. Çıkıyoruz. Bence oldum. Bence oldum ya. Lambayı kapatmayı unutmuşum. Yalnız hava gerçekten burada artık ısınmıyor ya. Arkadaşlar bot giyiyorum resmen yine. Burada ısınmıyor canlar. Ne olacak bu Viyana'nın havasını ben anlamıyorum. Hayır, şöyle düşünüyordum. Ben Viyana'ya geldim. Ee, hava güneşlenir falan diyordum. Tamam, bir iki hafta öyle oldu ama yok. Yok. Olmuyor. Allah'tan bunlarla yine cebelleşiyoruz. Bu arada anahtar çantamdaydı. Bir saniye poşetle almam lazım. Şey nerede? Bunu bu arada çok beğeniyorum canlar. Şöyle, ay, şöyle bir poşet aldım. Çünkü markete uğrayabilirim. Evet. Botumuzu giyelim. Resmen bu aralar Viyana'da kış havası var. <sighs> Yemin ediyorum cebelleştim. Neyse arkadaşlar. Şöyle yapalım. Çıkalım. Evet arkadaşlar. Telefonumuzu şuraya koyuyoruz. Evi hemen kilitlemem lazım. Bir saniye. Anahtar.
Bismillah. Hı hı. Elhamdülillah. Arkadaşlar. Evet. Yalnız bu arada şemsiyeyi unuttum çünkü almam lazım. Çıldırtıyor şu an beni. Vallahi sabrımı sınıyor. Kapatamadım ha kapıyı. Oy oy. Neyse. Şemsiyemizi de alalım. Viyana demek her zaman şemsiyeyle gezmek demek. Artık buna alıştık. Şimdi kapıcım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah'ım bismillah. Evet canlar, her şeyi koyduk. Ee, ben şimdi biliyorsunuz ki şöyle giyindim. Botlarım gözüküyor mu? Gözüküyor bence. Ee, şimdi çıkalım. Hatta size bir bahçeyi çekeyim, özlemişsinizdir. Bakın şu güzelliklere. Bakın şöyle size çekeyim. Çok güzel. Ay. Yoluma gül yaprakları dökülmüş. Böyle. Neyse çıkalım. Bir şey gelmemiş. Neyse çıkalım. Binelim. Hava gerçekten gerçekten çok kötü. Ama yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, ben şimdi ee, gideyim. Metroyu falan binmem lazım. Çünkü şu süre zarfında telefon bana lazım. Öyle, ondan sonra size detaylı çekerim. Yani markete gidersem ya da başka bir yerlere gidersem size çekeceğim. Evet canlar. Birlikte gidiyoruz. Ay beni beklemez değil mi tramvay? Ama arabaları beklemem lazım. Şu kırmızı olayı hiç sevmiyorum. Kırmızı ışık olayını. Ama binmem de lazım. Evet arkadaşlar, U üçe doğru yol alıyorum. İnelim.
Ömer de zaten U üçe binecekmiş. Ben de durakta onu alayım. Ömer Bey'i bekliyoruz. Evet arkadaşlar, biz Ömer Bey ile buluştuk. Şimdi e, kahvaltılık bir şeyler buradan alacağım. Çünkü daha kahvaltı yapmadım. Şu an saat hatta yani bir buçuk falan. Alalım. Bu şekilde marketimize alışverişini yapalım. Limonlar, limon koyalım. Hı. Ondan sonra aşkım göbekte seçer misin? Aslında bu güzel duruyor Ömer. Bence bu çok iyi. Salatamız eksikti. Ömer bir tane salata seçer misin bir tanem sen? Patlıcanı da sen seç. Ama şunlar pek iyi durmuyor. Patlıcanı iyi seç. Domates lazımdı. Evet, domates alalım. Ben seçeyim şöyle bir domates aslında. Şu güzele benziyor. Ben birazcık böyle arkadaşlar sert bakıyorum. Domates. Şöyle şuradan bunları aldım. Domatesi de seçtim. Patatesimizi de seçin. Biz bundan mı alıyorduk patates olarak?
Ee, yok ama bunlar iyi duruyor.
Tamam, bundan alalım. Böyle şimdi bu tarafa doğru gidelim. Abur cubur bölümünü geçiyoruz. Yani ağlayarak geçiyorum canlar. Maalesef. Bir tane çikolata alacağım. Onun, o da bunu seçiyorum. Abur cubur olarak yani sadece bir tane aldım. Başka da yok. Bir tane de milföy aldık. Bir tane Nutella, Nutella demeyeyim de arkadaşlar. Bir tane şu markadan aldık. Çünkü Nutella boykot. Evet. Şöyle gidelim. Evet canlar, biz şu an eve geldik. Ee, neler aldıklarımı tek tek size yine göstermek istiyorum. Göbek aldım. Ee, bir tane çikokrem aldım.
Salata aldım. Ondan sonra içecekleri de göstereyim.
Tuna bakın bunlara.
E, patlıcan aldım. E, iki tane de bu şekilde bir içecek ice de aldık. Bir de Ömer çok seviyor. E, milföy hamurlarıyla Nutella yapıyorum. E, o yüzden iki tane bundan aldım. Böyle bir çikolata aldım. Böyle bunun yeşili, e, fındıklı ve yeşilini her zaman yiyorum canlar. Çok çok güzel gerçekten ama böyle bisküvili olanı denemek istedim. E, limon aldım. Bir de patates aldım. Bu arada ha bir de şöyle bir çekirdek aldı Ömer Türk marketinde. Bir de yoğurt aldık. O şekilde bu böyle ben bunları bir yerleştireyim canlar. Ee, bu arada birazdan başörtümü şey yapayım, bir tülbent takarım. Sizinle birlikte e, çökertme kebabı yapacağım. Çok seviyor Ömer. O şekilde onu da çekmek istiyorum. Denemek isterseniz tadı muhteşem oluyor. Ben şimdi hemen geliyorum. Evet canlar, tülbentimizi taktık. Çeyizlik. Böyle de yapalım. Bir rahat edelim. Değil mi? Bu şeylere de kıyamıyorum ya. Çünkü emek verilmiş sonuçta. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Ben şimdi bu patatesleri güzelce yıkıyorum. Böyle birkaç, bir üç dört tane seçeceğim. Güzelce yıkıyoruz canlar. Ondan sonra bunları normal patates kızartma şeklinde kızartıyoruz. Size bunu da çekeceğim. Evet arkadaşlar, patateslerimizi böyle bu şekilde e, ince ince kesiyoruz bu arada. Onu da belirtmek istiyorum size. Çökertme kebabında e, patateslerin mutlaka ince olması lazım. Ve çok hani şey kızartmamanız lazım. Yani nasıl desem, yağda çok bekletmemeniz lazım. Hemen, çünkü ince olduğu için e, yanma şeyi yüksek oluyor. Böyle yavaş yavaş yapıyoruz arkadaşlar. Ben bunları doğruyum canlar. Ondan sonra kızartma işlemi. Bu arada etimi de hemen suya koydum. Ee, sıcak suya koydum, buzluktan çıkardım. Çünkü çözülmesi lazım. Ee, etimi de çözdükten sonra sizinleyim. Evet canlar, ben üzerimi değiştirdim. Çünkü e, gömleğimin batmasını istemiyorum. Ee, şöyle bir soğan aldım. Şu anda şey yapacağım, çorba yapacağım yemeğimizin yanına. Tel şehriyeli çorba yapacağım canlar. Onu da sizinle paylaşayım. Canlar, soğanı salçayla birlikte böyle kavuruyoruz. Ondan sonra sıcak suya ekliyoruz. Sonra tel şehriyeleri, tamam mı?
Canlar şöyle göstereyim. Bakın tel şehriyeler böyle kaynıyor. Bu böyle kaynadıktan sonra içine tuz ekliyorsunuz. İsterseniz karabiber ekleyebilirsiniz ama ben eklemiyorum. Çünkü eşimin eli egzamalı olduğu için baharat pek kullanmıyoruz. Çok nadir kullanıyorum. Sonra en son aşamada nane ekleyeceğiz. Naneyi de isterseniz ekleyebilirsiniz, isterseniz eklemezsiniz. Ama ben çok seviyorum ve çorbaya da çok yakıştırıyorum. Bu böyle pişsin yavaş yavaş kendi halinde, zaten çabuk oluyor. O süre zarfında ben de etlerimi doğrayayım. Canlar, kıvamım bu şekilde oluyor. Bunu şimdi kenara alıyoruz çorbamızı. Mutlaka deneyin, çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar patatesleri bu şekilde yapıyoruz. Ondan sonra kızartıyoruz normal şekilde. Ve etlerimizi jülyen jülyen doğruyoruz. Ya da nasıl istiyorsanız ama ben jülyen jülyen doğruyorum. Şimdi bu etleri pişireceğiz. Ondan sonra sarımsaklı yoğurt yapacağız. Üzeri içinde salçalı sos yapacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde üzerine de sos yaptım. Böyle salatamız, pancar turşumuz. Ben şimdi videoyu burada kapatıyorum canlar. O zaman bize afiyet olsun.